Hmm, evet. Karlı bir ada düşünün. Bu adada yiyecekler ve yaşam kaynakları çok az. Yapabileceklerimiz oldukça kısıtlı. Burada geçirdiğim yüz günüme tanık olacaksınız. Bakalım neler yaşamışız. Evet, dünyamıza geldik. Önce bulduğum tavşanı katlettim. Daha sonra temel ihtiyaçlarımı karşılayabilmek için odun toplamaya başladım. Odunlarımı topladıktan sonra kendime bir tane tahta balta, bir tane tahta kazma yaptım ve etrafta bulduğum her şeyi toplamaya başladım. Kumları topladıktan sonra etrafta gördüğüm her şeyi toplayıp geceyi geçirebilmek için birazcık keşfe çıktım. Burada bir tane kırık portal bulduk. Bir tane de kutup ayımız var. Daha sonra gittim portalı inceledim ve içinden çok şaşırtıcı bir kılıç çıktı. Keskinlik beş altın kılıç çıktı. Bu çok güzel. Pantolon, kas, birazcık altın parçası, çakmak taşı ve birazcık da çakmak çıktı. Daha sonra gidip kutup ayısını kestim ve kutup ayısının içinden iki tane balık çıktı. Balıkları aldıktan sonra nether bloğu toplayıp birazcık daha keşif yapmaya devam ettim. Keşif yaparken köy buldum ve bütün köyü yağmalamaya başladım. üç tane ekmek, iki tane ayakkabı ve bir tane de eğerimiz çıktı. Buradan bir sürü obsidyen çıktı, iki tane demir ve birazcık da meşe fidanı çıktı. Buradan birazcık ekmek. Şuradaki halıları da alalım. Evimizin dekorasyonu olarak bunu da kullanabiliriz. Hayır hayır, oraya nereye tırmanıyorsun sen? Bana vuracak oradan. Köyü yağmaladıktan sonra ilk gecemi orada geçirdim. Daha sonra tekrardan yerleşim yeri aramaya devam ettim. Yerleşim yeri ararken farklı bir köy daha buldum. Bulduğum bu köyde tarla vardı ve hemen yağmalamaya başladım. Fakat ekinlerimin hiçbirini alamadım.
Sen ne yapıyorsun?
Geldi çaldı ya bizim ekinlerimizi. Ben de intikam için bütün köyü yağmalamaya başladım. Daha sonra birazcık daha yerleşim yeri aramaya devam ettim. Ve tekrardan kırık portal buldum. Bir tane altın bloğumuz var. Güzel. Bir tane daha altın kılıcımız oldu. Birazcık çakmak taşı, ateş topumuz, basınç plakamız ve ateş koruması iki, bir tane de zırhımız oldu. Yerleşim yeri aramaya devam ederken bir tane iglo buldum ve içinden çok sevdiğim bir şey çıktı. Şimdi siz benim ekinlerimi çalmıştınız. Sen nasıl zombisin, öldürsene be. Çık ya, bir işi beceremiyorsun. Daha sonra gecemi burada geçirdim ve yerleşim yeri aramaya devam ettim. Yerleşim yeri ararken tekrardan bir köy buldum ama bu sefer ekinlerimi ben aldım. Sonra yerleşim yeri buldum ve evimi yapmaya başladım. Burada sizlere çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Kullanmış olduğum kayıt programı videonun bazı yerlerini kaydetmemiş. O yüzden size hemen kısa bir özet geçeceğim. Önce evimi tamamladım. Daha sonra yağmaladığımız köye gidip iki tane koyun getirdim. Getirdiğim koyunlara ufak bir alan yaptım. Koyunları alanın içerisine yerleştirip onları çiftleştirmeye çalıştım. Fakat elimde buğday olmadığı için koyunları çiftleştiremedim. Daha sonra yaratıklardan korumak için kendime bir tane kalkan inşa ettim. Ve daha sonra koyunları çiftleştirebilmek için kendime bir tane tarla yapmaya başladım.
Ufak bir alan oluşturduktan sonra suları yerleştirmeye başladım. Suları koyarken bir şey fark ettim. Sular soğuk havadan donuyordu. Kendi evimin içine bir kare su bıraktım. Bakalım bıraktığım su donacak mıydı? Araştırmalarımın sonuç vermesini beklerken boş durmadım. Odun eksikliğimden dolayı kendime bir tane alan oluşturup oraya bulduğum fidanları ekmeye başladım. Tekrardan eve döndüğümde araştırmalarım sonuç vermişti. Aa evet, kapalı alanda buza dönüşmüyor. O zaman bizim bunun üstünü kapatmamız lazım. Oluşturduğum tarlanın üstünü kapatmadan önce birazcık maden yapmaya başladım. Strong Gold buldum. Çok güzel. Arkamdan vurdu ya. on dokuz tane demirimiz var. Aslında şimdilik on dokuz tane demir bizim için yeterli olabilir. Burası bayağı büyükmüş. Burayları da toplayalım. Belki işimize yarar. Şimdi geldiğimiz yerden tekrardan çıkabiliriz. Güzel. Şimdi ağaçlarımız birazcık büyümüş. Odun toplamaya başlayabiliriz ama evimin önündeki odunları toplamak istemiyorum. Çünkü onlar daha büyümedi. Onların hepsi tam büyüdükten sonra hepsini tamamen kesip tamamen birleştirmek istiyorum. Hayvanlarımızı hala çiftleştiremedik. Çünkü elimizde tarıma uygun bir alan yok. O yüzden birazcık odun toplayıp tarım için ayırdığımız alanın üstünü kapatmak istiyorum. Yoksa su buza dönüşüyor ve bu şekilde tarım ürünleri büyümüyor. Ve daha sonra odun toplayıp tarım alanımızı tamamlamaya başladım. Topladığım odunlarla birlikte tarım alanımı inşa ettim. İşte bu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu. Alanımı kurduktan sonra tarımlarımı ekmeye başladım. İşte sonunda tarım bitti. Güzel be. Daha sonra uzaktan ekinlerimi birazcık izleyip kendimle gurur duydum. Oh, sonunda bitti. Evet, buradaki görevlerimi yerime getirdiğime göre artık Nether'a gidebilirim. Evet, Nether portalımızı da hazırladık. Bu kadar bloğumuz vardı, o yüzden böyle rastgele bir şey yaptım. Aslında şunu kırsak daha güzel olabilir. Bunu da şöyle şuralara süs olsun diye koyabiliriz. Evet, şimdilik Nether portalımız hazır. Gidelim bakalım. Nether'a geldik. Gaz sesleri gelmeye başladı zaten. Buradaki odunları toplayabiliriz kendimize. Buradaki odunlarla birlikte güzel bir dizayn yapabiliriz. Gönder bakalım. Nasıl vuruyorsun ya sen? Nether'dan odunlarımı topladıktan sonra Piglin'i kandırıp onu kendi dünyama gönderdim. Hop, Piglin'i gönderdik, hadi. Daha sonra kendi dünyama dönüp Nether portalımı güzelleştirmeye başladım.
Evet, kendimize şöyle bir nether giriş alanı hazırladık. Bence fena da olmadı aslına bakarsan. Karları da toplayalım. Şöyle baktığımız zaman kötü bir giriş değil aslında. Çok da güzel denilemez ama idare eder. Evet, güzel oldu. Kötü olmadı aslında. Giriş alanımızı da arkasını. Bence gayet güzel oldu Nether'ımız. Şimdi önce bir evimize gidip uyuyalım tekrar. Bakalım ekinlerimiz büyümüş mü? Ekinlerimiz fena değil aslında. Biraz büyümüş, birazı büyümemiş. Ağaçlarımız büyümüş burada. Bir sürü ağacımız olmuş. Hala koyunlarımız iki tane. Ama onları tarımlarımız büyüdükten sonra tekrardan büyüteceğiz. Tarımlarımız da zaten büyümek üzere aslında. O yüzden tarımlarımız büyüyene kadar biz de gidip bir şu tarafa doğru ilk başta gittiğimiz köyü ziyaret edelim bakalım. Köylüler neler yapmışlar. Köylüler en başta benim onların alanından toplayacağım patates avuçları çalmışlardı benden geri. Ama şimdi onlara bir sürpriz yapalım. Bakalım ne durumda köylüler. Köylülerin burada inekleri de varmış. İnekleri neyle götürebiliriz? Bunlar ne yiyordu? Havuç yer misiniz? Yemezsiniz. Patates de yemezsiniz. Siz ne yersiniz? Siz ölün ya. Köylülerin aslında bakarsanız yaptığı bir şey yok. Hala aynı. Ama hiç köylü göremedim burada. O garibime gitti birazcık. Sanırım burası bizim ilk geldiğimiz köy değil. Ya, farklı bir köy bulduk yanlışlıkla. Neyse önemli değil. Tekrardan evimize dönelim. Bakalım ektiğimiz tohumlar büyümüş mü? Büyümüşse onları birazcık daha genişletelim. Oradan toplayacağımız buğdaylarla birlikte koyunlarımızı çiftleştirelim. Kar yağmaya başladı. Şurası zaten bizim evimiz. Uzaktan da gözüküyor. Ağaçlarımız neredeyse ağaçlarımızın tamamı büyümüş. Ağaçlarımız büyüdüyse yüksek ihtimalle ektiğimiz tohumlarımız da büyümüştür. Hemen gidip bakalım ne duruma gelmişler. Evet, ektiklerimiz de büyümüş. Hemen bunları toplayıp tekrardan ekelim. E, buğdaylarımız da büyümüş. Tekrardan bunları ekelim. Tohumları ekerken bir şey fark ettim. Tohumlar her yere ekilmiyordu.
Daha sonra aklıma yeterli ışık kaynağı olmadığı geldi.
İlginç bir şekilde bazı yerlerine ekemiyorum.
Hemen ardından birazcık ışıklandırmaya başladım.
Sanırım ortalarda ışık yok. Bu yüzden ekemiyor olabiliriz. Hemen bir bunu deneyelim. Evet, ışık olmadığından dolayı ekemiyormuşuz. Kendimize çitlerle birlikte birazcık aydınlatma yapalım. Daha sonra ekmeye devam edelim. Ve birazcık da koyunlarımızı çiftleştirelim. Bu kadar ya. Evet, şimdi ekmeği deneyelim. Evet, şu an ekebiliyoruz.
Ve ardından eksik kalan her yeri ışıklandırıp tohumlarımı ektim.
Diğer koyunumuz da çok hızlı bir şekilde büyümüş. Tekrardan çiftleştirelim. Birazcık daha koyunlarımızı üretelim. Ekinlerimiz o tarafta, ağaçlarımız burada, zaten ağaçlarımız burada büyüdü. Artık aslına bakarsanız tamamen hayatta kalabileceğimiz bir yaşam alanı oluşturduk kendimize.
Daha sonra birazcık daha çalışıp artık adamı bu hale getirdim.
Evet, adamımızın son durumu bu şekilde. Burada koyunlarımız iyice çoğaldı ve hepsi büyüdü. Daha sonra burada ektiğimiz ağaçların hepsi tamamen büyüdü. Artık hiçbir şekilde odun sıkıntımız yok. Buraya ektiğimiz ekinlerimizin hepsi büyüdü. Artık yemekle ilgili bir sıkıntımız da kalmadı. Ve son olarak bir tane de Nether portalı yapmıştık. Yaptığımız Nether portalında son hali bu şekilde. Bu da aslında kötü değil. Güzel bir portal oldu.
İşte Karlı Ada'da geçirdiğim yüz günümü sizlerle paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atabilirsiniz.